Evet Gülse, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyi.
Spor yaramış mı bana?
Hem de nasıl?
Teşekkürler. E sen de yap ama bir zahmet oldun Tatar Hasan. Bu nedir? Oo.
Tutma spor hocası.
<laughs> Evet, spor hocasına gerek yok. Aleti koyduk eve. Yürüyeceksin her gün. Evet. Başlatıyoruz. Dikkatli ol.
Koşacak mı, yürüyecek?
Ya tempolu yürüyüş.
Önce yürüyeyim de sonra koşarım.
Tempolu yürüyüş.
Uy, uy bak oraya gideyim. Ya biraz da uy oğlum koşar.
<laughs>
Ya nasıl yürüyeyim oğlum?
Anne yürü yürü. <laughs> Anne sadece yürü, koşma.
Benden hızlı koşar. Benden hızlı koşar bilirsen ya.
<laughs> Lan yürü al kenarlardan. <laughs> Tıraş çıktı.
Uy bak hamlayacağım, hamlayacağım.
Anneciğim tamam lan. Terledim lan. Ellerini bırak. Bırak. İleri gel. Tutma tutma. Onları niye tutmayın?
Ha bunları niye koydular buraya? Tutarsın diye. Hayır tutma tutma. Yürü git abi ya. Kaldırırsın beni. Hah, başardım.
Heh, başardın evet. Evet.
He, başardım. Başardım.
Tamam. Tamam. Tamam hadi. Hadi durdurayım mı? Ha, dur dur. Tamam. Gel. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Gel, başın dönüyor.
Bok oluyor. Gidiyorum sanki. Uy kalmasın bu spor ne kadar ya. Bu kilo çok zor bir iş ya.
Kilo vermek mi zor?
Evet, kilo vermek zor. Almak çok kolay.
Keşke hani parmağı çıklatsan kilo versen he.
Ne kadar iyi olur. Ama oldum Tatar Hasan çok kilo. Nefes almak zor.
Ya sana sana.
Uy. Uy Allah'ım ya.